Aa, bu saatte. Gökhan?
Mehmet ben kötüyüm.
Neyin var Gökhan, neredesin?
Buradayım abi, bahçede. Mehmet ne olursun aşağı in. Bir dosta ihtiyacım var. Buna daha fazla dayanamam. Birinle konuşmak zorundayım. Çıldıracağım yoksa.
Tamam, geliyorum, bekle.
Mehmet ne oluyor?
Gökhan aşağıdaymış. Ben bir gidip bakayım. Gökhan? Neyin var oğlum senin?
Mehmet. Mehmet iyi değilim oğlum. Hiç iyi değilim.
Gökhan gel içeri geçelim, bir kahve içelim, uzun uzun konuşuruz.
Yok abi ben oraya gelemem. Bahar var.
Ya Bahar çoktan uyumuştur. Of Gökhan, böyle konuşamayız. Çok içmişsin sen ya.
Gelmem Mehmet, gelemem. Ya Bahar. Ne yapacağım ben ya? Bana yardım etmelisin oğlum. Bahar'ın hayatındaki erkek en yakın dostummuş oğlum.
Ne? Bahar'ın hayatında biri mi var?
Evet, hem de en yakının dostum Selim.
Bildiğimiz Selim. Senin arkadaşın olan Selim.
Ben ona yuvamı emanet ettim. O karıma göz koymuş. Mehmet, Selim bu ara evlenme teklif etmiş. Ne yapacağım oğlum ben şimdi ya?
Gökhan, Gökhan.
Ne yapacağım ya?
Abi gel bakayım gel.
Ne yapacağım?
Çok kötüsün sen. Gökhan çok kötüsün. Gel içeri konuşalım gel.
Kimseye güvenemeyecek miyim abi? Ne olursun yardım et.
Tamam gel içeride konuşacağız tamam.
Bana bir şey söyle Allah aşkına. Kendimi öldürmeyeyim. Ne olur Mehmet. Ne olur yardım et ya.
Tamam sakin ol.
Sen söyle Mehmet. Ben kendimi öldürmeyeyim de ne yapayım ha abi?
Tamam tamam. Sakin ol.
Mehmet, ne oluyor?
Bahar sen yat, sonra konuşuruz seninle.
Her şey ben gittim diye.
Gökhan sakin ol.
Ben keyfimden mi gittim?
Gel.
Ha?
Gel şöyle geçelim, sana bir sıcak kahve hazırlayayım gel.
Anlamıyorum Mehmet. Bana bunu nasıl yaparlar ya?
Tamam sakin ol sen.
Dayanamıyorum ki.
Neredesin Berk ya?
Alo.
Alo, iyi akşamlar Dilbuş teyze.
Aa, sen miydin cancağızım? Ben de dedenden telefon bekliyordum.
Ya benim Dilbuş teyze, belki soracaktım. Telefonu kapalı, ulaşamadım da evde mi acaba?
Vallahi haberim yok kızım. Sabah en son seninle gördüm. Bir daha da görmedim. Siz konuşmadınız mı sonra?
Yok, konuşmadık. Ne aradı ne sordu. Ben ona hamile olduğumu söyledim, onun yaptığına bak. Neden böyle yapıyor anlamadım.
Öyle toysunuz ki. Çok basit kızım. Erkekler iki şeyden korkar. Bir evlilikten, bir de bebeklerden.
Ama ben bu bebeği tek başıma yapmadım ya. Ben neler ummuştum oysa. Kafam çok karışık Dilbuş teyze.
Sakin olup bekleyeceksin kızım. Düşünecek, taşınacak, doğruca sana gelecek. Bak gör. Sadece baba olacağı fikrine alışması gerek. Ya.
Mehmet nesi varmış Gökhan'ın? Ne oluyor, anlatmayacak mısın?
Ne olacak işte, kadınca bir dengesizlik daha.
Mehmet artık seninle hiçbir şey konuşulmuyor. Bu yüzden de ben sen normale dönene kadar konuşmamayı tercih ediyorum.
İyi.
İyi.
İyi.